Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere telefonumuzu özel numaralara yani gizli numaraları nasıl kapatırız sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü iki yöntem göstereceğim. Şimdi ilk yöntemimize gelelim. Telefonumuzun mesajlar kısmına geliyorum. Geldikten sonra arkadaşlar burada alıcı adına yetmiş kırk altı yazıyorum. Mesaj bölümüne ise gizli kapat, gizli kapat yazıyorum. Bunu gönder dedikten sonra arkadaşlar eğer telefon hattınız tırnak içinde söylüyorum Vodafone'sa bu yöntemle arkadaşlar sizi gizli numaralar arayamayacaklar. Şimdi gelelim diğer hattımız için olan yönteme. Telefonumuzda arama kısmına geliyorum arkadaşlar. Geldikten sonra burada Yıldız iki yüz elli üç kare yapıyorum. Yıldız iki yüz elli üç kare yaptıktan sonra arama tuşuna basıyorum arkadaşlar. Bastıktan sonra Türk Telekom'sanız, e, bu yöntem sayesinde, e, telefonunuza gizli numaraları yani özel numaraları kapatmış oluyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar bu Turkcell için de geçerli. Turkcell için de eğer Turkcell'seniz yıldız iki yüz elli üç kare yaparak telefonunuzu özel numaraları yani gizli numaralara kapatmış oluyorsunuz. Şimdi size bir yöntemden daha bahsedeceğim. Telefonunuzun arkadaşlar ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Ayarlar bölümünde arama ayarları bölümü oluyor. Çağrı ayarları bölümüne geldikten sonra burada, e, burada sabit arama numaraları diyor. Mesela örnek veriyorum, sabit numara aramaları diyor. Burada bunu aktif hale getirerek, e, sizi taciz eden, işte şu ürünü satmak istiyorum şöyle böyle diyen numaraları buradan bunu aktif hale getirerek engelleyebiliyorsunuz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.